Değerli dostlarım, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası, Mersin'in her anlamda omurgası bir kuruluştur. Bu kentin sadece ekonomisinde değil, eğitiminde biz varız. Sosyal sorumluluklarının çözümünde gene biz varız. Sağlıktan spora, kültür sanattan altyapıya kadar birçok alanında odamızın katkısı var.
Şimdi bu bazıları, biz toplantı yapıyorduk eşli diye. Bu bakliyatçıların yüzde altmış yetmişi doğulu. Hiçbiri hanımını getirmiyordu. Ya dedim arkadaş dedim, bu niye eşinizi getirmiyorsunuz? Ben dedim o zaman ben eşime bakmaya mı geldiniz dedim. Bugün de, bugün de sıraya girdim. Yönetim kurulunda dizilmişti. Hepiniz gördünüz. Başta ben vardım. Şimdi eşsiz gelene hep soruyordum. Neden eşin yok? Yani şunu rahatlıkla söyleyeyim. Eşlerini getirmeyen erkeklerden hoşlanmıyorum.
Alkışlarla üçüncü olan takımımız kupayı kaldırıyor. Yönetim Kurulu Başkanımız tarafından kaldırılıyor değerli misafirler, alkışlarla. Başkanımız şu anda kupayı teslim ediyor ve alkışlarla kupa beyaz takımın oluyor.